Merhaba. Bugün programımızda KOBİ'leri işleyeceğiz ve ben KOBİ'leri 2 haftaya yaymış olduğum programda sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki radyo programı olduğunda grafiklerden, rakamlardan görsel olarak biraz uzak kalabilirsiniz. Bu görselliği görmek istiyorsanız benim YouTube kanalımda bunu daha net izleyebilirsiniz. Ben radyo dinleyicilerimiz için de rakamları aktarmaya çalışarak grafiği hayal ettireceğim bir şekilde. İlk önce KOBİ kime denir? Bunu tanımlamak isterim. Mevzuat gereği sınıflandırmada çalışan sayısı 10 ve ciro ya da bilanço büyüklüğü 3 milyon Türk liranın altında kalanlar mikro işletme. Çalışan sayısı 10-50 arasında olup ciro ya da bilanço büyüklüğü de 3 milyon Türk lirası ile 25 milyon Türk lirası arasında kalanlar küçük işletme ve nihai olarak çalışan sayısı 50 ile 250 ve ciro ya da bilanço büyüklüğü 25 milyon Türk lirası ile 125 milyon Türk lirası arasında kalanlar da orta büyüklükteki işletmeler olarak adlandırılır ve tüm bunlar KOBİ olarak geçer. Bu bağlamda sanayi ve hizmet sektörlerinde faaliyet gösteren TÜİK verilerine göre 3.3 milyon KOBİ sınıfına giren işletmemiz bulunmaktadır. TÜİK verilerine göre KOBİ'ler 2020 yılında toplam girişim sayısının %99.8'ini oluşturmaktadır. Buna karşılık istihdamın %72'sini, cironun %50'sini, katma değerin %41'ini oluşturmaktadırlar. Avrupa Birliği'ndeki KOBİ'lerin toplam işletmeler içindeki adetsel payı tanımları kısmen farklılık gösterse de %92 ile %99 arasında değişmektedir. Türkiye'de ekonomik faaliyetlerin istatistiki sınıflandırmasına göre ise 2020 yılında KOBİ'lerin yaklaşık %12'si imalat sanayindedir. İmalatçı KOBİ'lerin ise %65'i mikro işletmelerdir. Bu rakamlar bizim için önemli çünkü ekonomimizin gücünü taşıyan hangi büyüklükteki, hangi cirodaki, hangi istihdam yapısındaki işletmeler vardır şeklinde anlıyoruz. Bütün bu saydıklarımın dışında kalan işletmeler ise ya KOBİ sınıfına girmiyor ya da büyük işletmeler olarak adlandırılıyordur. KOBİ'lerin Aynı zamanda teknoloji bakımından sınıflandırmasına baktığımızda da %57'sinin düşük teknoloji, %31'inin orta düşük teknoloji ve ne yazık ki %0.6'sının yüksek teknoloji içine sınıflandırmasına girdiğini görüyoruz. Örnek alabileceğimiz bir karşılaştırma açısından bakacak olursak, işletmelerin %99'u KOBİ olarak tanımlanan Alman ve isim olarak da Mittelstand denilen firmaların cirosu toplam cironun %36'sına, katma değerin %52'sine ve istihdamın %60'ına sahip olduğunu görüyoruz. Bu işletmelere Ar-Ge, kalifiye eleman açığı, dış ticaret ve yatırım, finansman ihtiyaçları, girişimcilik ve şirket birleşme, satın alma gibi önemli hususlarda devlet desteğinin olduğunu görüyoruz. Almanya'da bilindiği üzere ikili eğitim sistemi var. Yani üniversite ve teknik lise gibi basitçe ayrıştırabiliriz. Almanya'da ikili eğitim sisteminin sonucu olarak Alman Mittelstand işletmeleri geleceğin en çok aranan kalifiye çalışanlarını oluşturan eğitim gören öğrencilerine %83 oranında istihdam sağlayabilmektedirler. Alman Mittelstand işletmelerinin gücü özellikle öz sermaye ve banka kredileri olmak üzere sağlam finansman yapısına sahip olduğu modellere dayanmaktadır. Bu işletmelerin %54'ü yatırımlarını öz sermayeleri ile, %29'u banka kredileri ile karşılarken yatırımlarını devlet desteğiyle karşılayanların oranı ise %11'dir. Görüldüğü üzere güçlü bir öz kaynak yapısının varlığı dikkatimizi çekmektedir. Yüksek öz sermaye oranı, temkinli büyüme yaklaşımı Almanya'da işletmelerin kriz zamanlarında bile orta vadeli ve uzun vadeli yatırımları üstlenmelerini mümkün kılmaktadır. Türkiye'deki KOBİ'lerin mali tablolarına baktığımızda ise yetersiz öz sermaye, akabinde yüksek borçlanma, çok düşük aktif büyüklüğü, çok düşük kar ya da zarar kalemleri dikkat çekmektedir. Mali yapılarındaki bu bilgiler doğru finansmana erişimlerin önünde en büyük engeldir. Şimdi Türkiye'deki KOBİ'lerin bilanço büyüklüklerini biraz nominal, biraz rasyo açısından bakmaya çalışalım. Türkiye'deki KOBİ'lerin öz kaynak yetersizliğinden bahsetmişken doğal olarak pasifteki kaynak yapısını güçlendirmek için başvurdukları en önemli kaynak bankacılıktaki kaynak. Bankacılıktaki kaynağın da tabii KOBİ'lere aslında uymayan hem fiyat açısından hem vade açısından hem çeşitlilik açısından çok önemli detayları var ama şimdilik sadece yine büyüklükler açısından baktığımızda 2021 9. ay sonu itibariyle toplam kredilerin sadece %23'ünün KOBİ'lere aktarılan kaynak olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda NPL olarak bilinen toplam krediler içindeki sorunlu kredilerin oranının da KOBİ'ler açısından bakıldığında yüksek bir orana tekabül ettiğini görüyoruz. Hatta o kadar dikkat çekici bir görüntü var ki burada bankacılıktaki tüm kredilerin NPL oranı ya da sorunlu kredilerin toplam krediler içerisindeki payı %3,55 iken KOBİ'lerin kullandığı toplam kredilerinin içindeki sorunlu kredilerin oranı %5,64 gibi bir pay almaktadır ki bu da genel ortalamanın içindeki tehlikeli payı gayet net göstermektedir. KOBİ'lerin kredi kullanım rakamlarındaki bu sorunlu oranlara bir de rakamsal boyutta baktığımızda 2017'de bankacılık sektöründeki kullandırılan 2 trilyon Türk lirasının yaklaşık %24'ü, daha sonra %24 paylar 23-24 şeklinde sistemin içerisinde kısmi olarak değişmekle birlikte kabaca hep bu oranlarda kalmış ve en son 2021 9. ay itibariyle 4 trilyon, küsuratlarını geçiyorum tabii ki, 4 trilyon Türk lirasının içerisinde yine %23 pay. Burada tabii diğer kredileri de hani bir geçmek gerekirse %54'ünü ticari ve kurumsal kredi olarak görüyoruz. Kalan diğer %23'lük payı ise tüketici kredileri ve kredi kartları kapsıyor. Az önce söylediğim sorunlu kredilere nominal bazda bakacak olursak eğer yine KOBİ'lerin kullandıkları kredilerin az önce de %5,54 olarak yüksek bir paya sahip olduğunu söylemiştim. 2021 9. ay sonu itibariyle bankacılık bilançosundaki sorunlu kredilerin nominal toplamı 149 milyar Türk lirası iken bunun 56 milyar Türk lirası KOBİ'lere ait kredilerden oluşmaktadır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 1747 imalatçı firma ile yapmış olduğu yatırım beklenti anketine de bakarak KOBİ'lerin bu anketin içerisindeki duruşunu, varlığını, beklentisini de çözmeye çalışırsak Türkiye'deki KOBİ'leri biraz daha anlarız diye düşünüyorum. Bu beklenti anketinde küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin cevapları derlenmiş, mikrolar dikkate alınmamış. Çıkan sonuçlara göre genel ortalama 2022'de yatırımların artacağına dair bir öngörü ile yatırımların amacının sırasıyla da üretimde verimliliğin artırılması, ardından eskiyen makine teçhizatın yenilenmesi, değişimi ve üçüncü sırada da kapasite artışı olduğunu gösteriyor. Yine aynı anket bize şu bilgiyi de veriyor. 2022 yılında yatırımları artıracak faktörlerin başında %40 gibi bir büyüklük ile talep yerini alırken şaşırtıcı bir oranda finansmanın %14 gibi daha düşük bir orana tekabül ettiğini gösteriyor. Hepimizin de bildiği üzere yaşanan pandemi boyutu nedeniyle kayan bir dünya mal talebi, dünya üretim talebinin Türkiye üzerine, Çin'den, Uzak Doğu'dan Türkiye üzerine kaydığını, navlun fiyatlarıdır, daha maliyetlerin düşürülmesidir, daha yakından daha çabuk taleplerin gerçekleştirilmesi olunca Türkiye'de tabii ihracat tarafında ciddi bir pazar yaratıyor. İşte bu pazarda imalat yapan firmaların 2022 yılında talebi karşılayabilmek amacıyla yatırıma yöneldiklerini, yatırım yapmayı düşündüklerini göstermekte. Evet, kısa bir boyut içerisinde KOBİ'lerin, Türkiye'deki KOBİ'lerin kısmen karşılaştırmalarını da gelişmiş bir ülke olarak Almanya tarafından vermeye çalıştım. Bir sonraki programda Türkiye'deki KOBİ'lerin bilançolarının genel özellikleri ve burada özellikle pasif tarafını daha uygun, daha güçlü bir kaynakla şekillendirmeleri konusunda neler yapılacağına dair küçük örneklerle aktarımda bulunmaya çalışacağım. Bir sonraki programda görüşünceye kadar esen kalın.